Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuğba. Biliyorsunuz ki kanalımda herkes yapabilsin diye detaylı detaylı anlatıyorum. Bu çantanın yapım aşamasını da daha önce anlatmıştım. İzleyenler bilir. Eğer izlemediyseniz açıklama kısmına linklerini bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şöyle ben ufakça göstereyim. Çantamız bu şekildeydi. Bu bölümde ise bu çantamızın sap kısımlarını yapacağız. Sap kısımları derken elde tutma ve omuz askısı olarak örgü olarak nasıl yapacağız onu göstereceğim. Kullanacağımız malzemeler görmüş olduğunuz gibi şu şekilde papağan aparatları kullanıyorum. Bunlar çeşit çeşit. Görmüş olduğunuz gibi şunlar, bu kısımları biraz daha ince, bu biraz daha kalın. Bunları omuz askısında kullanacağım. Bunları da elde tutma sap kısmında kullanacağım. 3 numaralı tığ kullanıyorum. Yani 3 numara derken 3 mm tığ, kağıt ipim. Öncelikle sap kısmını, yani elde tutma clutch çantamızın sapını yapacağız. Daha sonra ise omuz kısmını göstereceğim. Şu şekilde ipimizden 1-1,5 metre arzunuza göre ayırıyoruz. Daha sonra görmüş olduğunuz papağan aparatın şu yuvarlak kısmından tığımızı geçiriyoruz ve buradan ipimizi çıkartıyoruz. Sabitliyoruz. Bunu şimdi sağ tarafa alıyoruz. Şu görmüş olduğunuz ayırdığımız ipin altından tığımızı geçiriyoruz ve burada iki ilmeğin içinden tığımızı geçirdik. Bu kısmı birazcık sıkı yapalım. Daha sonra ayırdığımız ipi tığımıza doluyoruz. Tığımda iki tane var ve ikisini bir çekiyoruz. Bu şekilde ayırdığımız yeri tığa doluyoruz ve ikisini bir çekiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi oldukça basit. Clutch çantaların sap kısımlarında bu modeli kullanabilirsiniz. Daha önce bir clutch çanta yapmıştım yine. Makrome ipiyleydi o zaman. Yine bu modeli kullanmıştım.
Omuz askısında ise daha farklı bir model kullanacağız. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar bu işlemi tekrarlayacağız. Daha sonra neler yapacağız onu göstereceğim. 30 santim ördüm. Tabii sizin arzunuza göre daha kısa veya daha uzun yapabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız onu göstereceğim. Buraya geliyoruz ve bu ipi tığımızın üstünde tutuyoruz. Tığımda iki tane var. İkisini bir çekiyoruz. Daha sonra yine aynı işlemi tekrarlıyoruz. Şimdi burada bir zincir çekeceğim ve ipimi keseceğim. Daha sonra birleştirme işlemi yapacağım. Bir miktar bıraktım ve ipimi kestim. Görmüş olduğunuz iki ipi bu şekilde doluyorum. Daha sonra şuradan tığımdan yukarı doğru çıkarıyorum. Ve buradan dibinden keseceğim. Çantamızın clutch kısmı bitti. Bu şekilde oldu. Dediğim gibi şurayı ben böyle doladım ama isterseniz örerek de birleştirebilirsiniz. İsterseniz birleştirmeyebilirsiniz. Şimdi omuz askısı kısmına geçiyoruz. Çantamızın omuz kısmını yapacağız. Omuz askısı nasıl yapılır onu göstereceğim. Farklı farklı modeller var. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi nasıl yapıyoruz? Şu görmüş olduğunuz boşluktan tığımı geçirdim ve ipimi sabitliyorum. Daha sonra kısa ipi yine tığın üstünde tutarak 1, 2 ve 3 tane ilmek çıkartmış oldum. 3 tane yeterli. İnce olmasını istiyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum ve ters çeviriyorum. Şu görmüş olduğunuz boşluklara batarak bir zincir çekiyorum, döndürüyorum ve görmüş olduğunuz boşluklara batarak bu şekilde bir sağa çevirip bir sola çevirip tamamlayacağım arkadaşlar. Daha sonra nasıl görünüyor onu göstereceğim. En son görüntüsünü ve diğer papağan aparatına sabitleyeceğiz.
1 metre kadar ördüm. Şimdi diğer halkaya sabitleyeceğiz. Bir zincir çekiyorum ve ters çeviriyorum. Burada bu şekilde ilk boşluğa batıyorum ve sabitliyorum. Hemen yanındakine batıyorum ve bu şekilde sabitliyorum. Üçüne de batarak burada sabitliyoruz. Burada bir zincir çekeceğim ve bu ipi çıkartıyorum. Daha sonra bu ipi içeride gizleyeceğiz.
Görmüş olduğunuz gibi çantamızın sap kısımlarını da bitirdik. Videomu beğenmeyi, kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda bu çantamıza astar yapımını paylaşacağım. Şöyle yakından gösteriyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.